Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, Pet Shop'a alışverişe gideceğim arkadaşlar. Ee, balıklarıma yem hazırlayacağım. Ee, beni takip eden abiler arkadaşlar bilir. Bir yem almıştım. Hatta almamıştım. Pet marketçi hazırlamıştı bana. E, pet marketçi hazırlamıştı. Arkadaşlar tatil yemi diyeceğim ama tatil yemi değil bu. Yani kendim hazırlayacağım. Bu sefer bir öncekinde kendi yapmıştı. Pet marketçi sağ olsun bir kıyak yaptı. Kendi yaptı. Bu sefer arkadaşlar gidip o yemi satın alıp ondan nasıl yapılışını ona soracağım. Pakette yazıyor yalnız anlamıyorum ben e, yazılardan. Onun nasıl yaptığını öğreneceğim. Gelip evde tekrar yapacağım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir iki gün sonra arkadaşlar İstanbul'a gideceğim bir on günlüğüne. on gün evde olmayacağım. on gün evde olmayacağım. Yalnız arkadaşlar e, altı yedi gün balıklara bakacak bir vatandaş buldum. O da altı yedi gün sonra bakamayacağını söyledi. Ben o yemleri hazırlayacağım. O altı yedi gün yemledikten sonra en son gün en son gün hazırladığım hazırla, hazırlamış olacağım yemi e, akvar, e, akvaryuma ve havuza atmasını söyleyeceğim. Yani rica edeceğim. Ondan sonra arkadaşlar ben geleceğim zaten inşallah kısmetse. Şimdi arkadaşlar e, pet markete gidip o yemi satın alalım hep beraber. Şöyle balıklarımı da göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz balıkların hepsini buraya aldık. Şu an ışıklandırma sistemi, sistemini daha ayarlayamadım arkadaşlar. En kısa zamanda onu da ayarlayacağım. Ondan sonra inşallah e, daha güzel bir görüntü olacak. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. E, pet markete gidip o yemi satın alayım ben. Evet arkadaşlar yola çıktık. E, pet markete doğru gidiyorum. Gerçekten bugün de bir hava tuhaf. Arkadaşlar Avrupa'nın havasını bir türlü anlayamadım. Aşağı yukarı ikinci senem de olacak burada. Alışamadım bir türlü. Aynı bizim Türkiye'nin Sivas'ı gibi. Ben orada bir de askerlik yaptım. Acem bilim oraydı. Dört mevsimi bir günde yaşadığımı biliyorum burada. Ağustos'ta dört mevsimi bir günde yaşadık. Burası da sanki öyle. Dün dün hava çok güzeldi. İnanın scooter'la gezmeye çıktım yani. Bugün de şu havaya bakın ya. Bak, karardı bile. Yani bir de kar yağıyor. Bayağı da bir soğuk var. Eksi yedi gösteriyor ama sanki hissedilen daha fazla gibi. Bakmadım detayına da. Ekranda eksi yedi gösterdi. Ama sanki hissedilen daha fazla gibi. Evet arkadaşlar pet markette biraz da görüntü almış oluruz. Hem balıklara bakarız hem de alışverişimizi yaparız. Şimdilik hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, e, almak istediğim yem yoktu.
Dziewicznej trudno. Chomików dużo nie dałem. Dobrze, przyjdzie sobie po.
Almak istediğim yem yoktu. Yarın gelecek dedi. Şöyle bir video çekelim gelmişken. E, yeni balıklar getirdi. Arkadaşlar görüyorsunuz, aşılamayı bekleyen balıklar var. Şu tanka hastayım ya, şu tank. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, yeni balıklar getirdi vatandaş. Ee, o yem yok yalnız e, arkadaşlar yirmi tane tetra türü balık alacağım. on tane şunlardan alacağım arkadaşlar. on tane de on tane de şunlardan alacağım. Melek tankına hayırlı olsun. Pan wybiermy duże, dobra?
Mhm.
Evet arkadaşlar, o balıkları ayarlayana kadar şöyle size biraz gezdireyim. Platiler var. Bunlar Ramizeri'ye benziyor ama bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. Evet, Ramizera. E, melekler. Arkadaşlar e, balıklar azaltmış ya da kaybetmiş. Dişi betalar var. Belki de dişi beta tankı da yapabiliriz arkadaşlar. Erkek var iki tane elimizde. Şu tankı böyle bir detaylı çekeyim yani. Şöyle görüyor musunuz? Beta. Beta'ya okyanus yapmış. Çok da güzel oldu. Şu alt tarafı da göstereyim. Arkadaşlar bunda e, C O iki yok dedim sanırım ama var. Hatırlamıyorum. Bu akvaryumla ilgili bir şey söyledim sanırım ama C O iki var arkadaşlar. E, gösterdi bana tüpünü. Ben sordum özellikle. Buradan satış yapmayacak arkadaşlar. Burayı kendisine yapmış. Zaten bu, bu set vitrin. Şurada C O iki sistemleri falan var. Deniz akvaryumu var. İçinde aa, bir balık gördüm ya. Bir tane daha vardı, o yok ama. Eğer saklanmadıysa. Evet, balıklarımızı yakalıyor. Betalar var. O Przadałaś ten, ten beta?
Tam jest.
A to jest tak?
Tak.
A, myślałem.
To tam jest duże akwarium i on zginął po prostu.
Mhm. Evet. Betalar var burada. Buradan Cihan abiye selam olsun. Betaları da gösterelim ona.
Aşk Akvaryum Deniz abiye selam olsun. Deniz abiye de melekleri gösterelim. Hobi köşem Burak'a da selamlar olsun. Ona da lepistes gösterelim. Ama lepisesler pek şurada da var. Evet. Ha, bir de Trakyalı Akvarist abimize de selamlar olsun. Ona da bu tankı gösterelim. O da biliyorsunuz özel tür lepistesçi. Bunlar da benim kalemim arkadaşlar. Kılıç kuyruk. Platin, molly. Evet. Arkadaşlar çöpçüleri devamlı gösteriyorum. Buradan yumurta vermişti bana bir iki kere. İlkinde çıkardım ama ikincisinde yumurtaları telef ettim biliyorsunuz. Bayağı bir sıkıldım o zaman ama yapacak bir şey yok. Oldu artık. Gene de var ama burada e, damızlık damızlıklar arkalarda ya da götürdüm onları ya. Sanki az duruyorlar. Evet. Burada da arkadaşlar malzemeler, yemler. Malzemeler var, yemler var. İlaçlar var. Şöyle filtre malzemeleri, yemler. Şurada pipo filtre süngerleri. Arkadaşlar e, iç filtre fiyatı aşağı yukarı otuz, otuz dolar.
Po co ustaliłeś?
seksen ila iki yüz litre iki yüz litreye uygun yazıyor üstünde. Burada kedi köpek mamaları.
A nie uważasz, że to to
Şurada aksesuarlar, kafesler. Arkadaşlar bütün alışverişlerimi burada buradan yapıyorum. Hem evime yakın hem de vatandaş gerçekten e, telefonda konuşuyor.
Ja pomimo tego, że jeszcze nie zajęty, bo jeszcze na Jugo jakby jeszcze YouTube'a,
Gerçekten çok iyi bir insan. Onun gerçekten ondan başka kimseyle ondan başka kimseyle muhabbet etmiyorum burada arkadaşlar.
to znajdę do Oglądam znajdę do niego.
İnanın çok samimi olduğum insan yok burada. Yani iki senedir buradayım aşağı yukarı. Arkadaşlar bunlar e, bitkili akvaryumun malzemeleri, gübreleri. Şu arkadaşlar şu akvaryumu alıp beta beta yapacaktım.
Dajesz mu znać, czy po prostu ja mam coś zrobić?
Bir türlü şey yapamadım. Yani karar veremedim. Bilmiyorum nasıl durur. Şu var. Şu var. Ama şu yuvarlak benim çok hoşuma gitti. Ee, internette görmüştüm ben onu da. Artık bilmiyorum arkadaşlar. Buradaki akıbetim de hemen hemen belli oldu. Herhalde kısa bir süre için değmez. Evet arkadaşlar balıklarımız hazır. İlk tür hazır.
Tak?
Dobra, dzięki. Dziesięć tak. Jeszcze takie dziesięć weźmiemy. Arkadaşlar ilk türümüz hazır. Şimdi ikinci türü yakalayacak.
Ee, arkadaşlar ben bunları evde, bu balıkları evde akvaryuma attıktan sonra kısa bir video çekeceğim. Çünkü artık aşılama olayı, aşılama olayı falan bunları herkes biliyor. Artık akvaryuma ekledikten sonra videonun sonuna kısa bir görüntü eklerim. Öyle de videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Hatta kum da mı alsam ya? Şöyle bir kum. Ama bu sarı değil. Sarı sarı kum burada yok. Daha sonra bakacağım ona. Evet. Ha, to inne są. Myślałem to też mu. Arkadaşlar vatandaş güzel iş yapıyor. Gerçekten burada e, çok tanınan biri. Anlamadım yani devamlı devamlı gelen giden var. Müşterileri var. Papağanı, papağanı göstereyim. Şu papağana bir fiyat vermiştim. Beğenmedi. Ben de almaktan vazgeçtim. Çünkü Türkiye'ye getirip getiremeyeceğim belli değildi. Garantisi yoktu o yüzden. Bunu arkadaşlar büyük bir para istedi. Yani hakikaten büyük para istedi. Ben bir fiyat verdim, beğenmedi. Almaktan vazgeçtim. Burada fareler, tavşanlar, çi çilalar, tartaryumlar var arkadaşlar. İçlerinde ne var bilmiyorum. Vallahi bir şey bir şey gör bir şey görmüyorum. Boş da olabilirler, bilmiyorum vallahi. Evet. Arkadaşlar e, balıkları yakalıyoruz. Daha doğrusu yakalıyor. Güzel bir mekan ya. Güzel bir mekan ama burada da bütün gün ne bileyim arkadaşlar zor duruluyor ya. Evet. Şu tankların fiyatlarından bahsedeyim. Arkadaşlar şu tank aşağı yukarı e, yetmiş dolar. Şu tankta aşağı yukarı seksen beş doksan dolar. Yani şu, şu tank. Ha, bilmiyorum. Ben, bana burada pahalı geliyor arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Şurada da bir cins var. Evet. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. E, balıkları yakaladı. Herhalde he, ba tabii yakaladı. Poşetlerini bağlasın. Ücretini ödeyelim. Ondan sonra da arkadaşlar akvaryumu ekledikten sonra kısa bir video alıp videoyu sonlandıracağım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, balıklarımızı eve getirdik. E, balıklarımızı eve getirdik. yirmi iki adet arkadaşlar. yirmi adetti. E, iki tanesinin kuyruğunu pet shopçu, e, pet shopçu yakalarken sanırım kıstırdı. Çünkü akvaryumdayken hiçbir şeyleri yoktu arkadaşlar. İki tanesinin kuyruğu şu şekilde. Sağlık durumları yerinde. Onları da attım akvaryuma. Yani sıkıntı olmaz sanırım. on iki tane ondan verdi. Normalde on taneydi. İkisini öyle görünce sanırım yakalarken arkadaşlar yakalarken e, kepçeyle falan sıkıştırdı bir taraflara. Evet arkadaşlar, e, yeni koydum. Bir yarım saat oldu koyalı. Belki biraz stresteler ama ben gene de videoyu tamamlamak için görüntü almak istedim. E, arkadaşlar iki çeşit tetra aldım. Şu siyah, siyah kuyruk, kuyruk kısmında siyahlık olan, arka gövdesinin arka kısmında siyahlık olan Rasbora tetra. Diğeri de arkadaşlar e, nerede? Diğeri de e, Serpae tetra. Onları kağıda yazdım okumak için arkadaşlar. Sağ olsun Hobi Köşem Burak'la irtibata geçtim. İsimlerini ondan öğrendim. Orada yazıyordu arkadaşlar. E, şu okunduğu gibi yazıyordu ama öbürü çok farklı yazıyordu. O yüzden ben e, tam anlamak için tam anlamak için arkadaşlar kağıda yazdım. E, pala küpte sanırım bu sefer biraz e, acaba yok, flaşı açamayacağım ya. Flaşı açabilseydim. Sanırım bu sefer pala gerçekten yerleyecek yakında. Çünkü su değişimi falan yaptık biliyorsunuz. Su değişimi olduğu zamanlarda belki faydası var. E, şelale filtremiz arkadaşlar biraz gömüldü ama sıkıntı yok. Yukarıdan akıyor. Evet arkadaşlar, akvaryumun son hali bu. Tetralarımız burada. Biraz stresteler, belki daha iyi olacak. Arkadaşlar şu ön tarafa kum bulamadım. Bulamadım. İnşallah İstanbul'a geldiğimde İstanbul'a geldiğimde sağ olsun Burak'la e, kum alacağız. Hani biraz bitki alacağım. İstanbul'dan alacağım arkadaşlar bunları. Gelirken getireceğim. E, dip çekimi daha yapmadım. Yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir su değişimi oldu. Çok miktarda yeni su ekledim. Dokunmak istemiyorum belli bir süre. Hani su otursun, tam anlamıyla otursun diye belli bir süre dokunmak istemiyorum. Bilmiyorum ne kadar yararlı zararlı ama artık su almaya korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten e, balıkları buraya taşırken çok az bir su vardı.
Evet arkadaşlar, e, akvaryumun son, son görüntüsü bu. Belki ileride arkadaşlar İstanbul'dan döndüğümde belki bir çeşit daha tetra eklerim. Yani onu da araştırırız. Varsa tavsiye edebileceğiniz bir tür, onu da ekleriz. Yani bence çok güzel durdu. Şimdi diyorum ki keşke akvaryumum, keşke akvaryumum bir buçuk metre olsaydı. Ben buraya, ben buraya hakikaten bayağı bir çeşit tetra doldurdum. Yani ya normalde akvaryumcuya gittiğimde, balıkçıya gittiğimde hayatta bakmam balıklara ama gerçekten meleklerle güzel durdular yani. Güzel bir şekil oldu. Bir işte bir eksiğimiz canlı bitki. Onları da tamamladık mı? Kolay canlı bitkilerden. Evet. E, melekler biraz strese girdi sanırım çünkü ışıklarını da yeni açtım. Işığı normalde kapalı tutmam gerekiyordu arkadaşlar. E, videoyu çekmek için açtım. Videodan sonra hemen kapatacağım ışığı. Bugün açmayacağım artık, yarın. Yarın açarım. Evet, şöyle biraz daha yakından göstereyim. Arkadaşlar görüyorsun ya, şöyle grup grup gezmeleri bitiriyor beni ya. Şu ikisinin kuyruğu neyse, sıkıntı yok. Sağlık sağlık durumları yerinde. Böyle dursunlar bakalım. Yani kuyruklarında herhangi bir öyle kuyruk erimesi ya da bir hastalık yok. Kesinlikle yok. Çünkü tankta zaten on beş yirmi tane kadar vardı arkadaşlar. İnanın e, görmedim yani, orada öyle bir şey olduğunu görmedim. Zaten adam da söyledi. Ben sanırım dedi kepçeyle yakalarken sıkıştırdım onları. Artı iki tane verdi arkadaşlar. Onları almadan. Yani yirmi tane aldık. yirmi tane parası ödedik. yirmi iki tane aldık arkadaşlar. Fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Her aldığım balığın, ürünün fiyatını söylüyorum. Ee, arkadaşlar yirmi tane sayacağız tetraları. İkisi o sakat olanları saymayacağız. yirmi tane tetrayı arkadaşlar e, aşağı yukarı e, tanesi on yedi liraya geldi arkadaşlar. T L'ye vurduğum zaman aşağı yukarı tanesi on yedi liraya geldi. Yapacak bir şey yok. Balık sevdası artık. Aldık. Zebralar da güzel durdu. Aslında belki üç dört tane daha zebra alabilirim şu renkten. Yeşil olanından. Onlar da güzel durdu. Çapraz bir renk durdu yani. Zıt bir renk oldu. Güzel oldu. Fosfor gibi. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan ricamdır. Abone olurlarsa sevinirim. Ben herkese hayırlı hobiler diliyorum. Keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.